Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde sülâsî mezid fiilleri işleyeceğiz. Aslında bu dersimizle birlikte biz fiiller bahsine geçtik ve mezit fiil bahsini konu alacağız. Mezit fiilleri konu alacağız. Zaten fiilimizi kitabımızın 3. bölüm olarak ifade ettiği bu kısımda 4, 5 ve 6 harfli fiillerdir. Bu konunun sonunda da çeşitli tablolarımız var, çeşitli örneklerimiz var. Onları da konu edinip kitabımızı artık yavaş yavaş bitirmiş olacağız. Şimdi sülâsî mezid fiiller dörtlü, beşli ve altılı mezitler anlamına gelir. Sülâsî mezit ne demek? Fiilin aslında şu demek, 3 harfliymiş, sonradan fiile ilaveler yapılarak arttırılmış. Mezit zaten artmış ya da arttırılmış şeklinde mezidi ifade ediyoruz. Bunlar ya 4 harflidir ya 5 harflidir ya da 6 harflidir. Hepsini arkadaşlar göreceğiz ki bu grupları biz sülasi fiillere harf ilavesiyle elde edilen mezit fiil gruplarını 3 bölümde ele alacağız ki kitabımız da zaten bunu bize ifade ediyor. Bunlardan bir tanesi sülasiye bir harf ilaveli bablardır. Bunlara rubai mezit denir arkadaşlar. Rubai mezit anlamındadır. Evet, rubai mezit. Rubai mezit ne? Sülasiye bir harf ilave edilmiş fiiller demektir ki bunların 3 tane kalıbı vardır arkadaşlar. Bakınız, ya da babı vardır daha doğrusu. Şu işaretleyicimizi bir silelim. Bunların bir tanesi if'al babıdır, diğeri tef'il babıdır, bir diğeri de mufaale babıdır. Şimdi bu bab isimleri if'al, tef'il, mufaale fiillerin bu babların mastarının da aynı zamanda isimleridir. Hani bu bab isimleri aynı zamanda da mastardır. Onu da belirtmiş olalım. Bakın burada kalıp itibariyle ya da vezin itibariyle mazi, muzari, emri, ismi faili ve ismi mef'ulü verilmiş ve mastar hali verilmiş. Şimdi biz genel bir kalıp ve vezin olarak bunlara bu dersimizde değineceğiz. Daha sonraki dersimizde bunların hepsini derslerimizde tek tek ele alacağız. Onu da ifade etmiş olalım. Bu konuyla mezit fiillere genel bir giriş mahiyetindedir. Onu da ifade edelim. Şimdi arkadaşlar ifal babına gelelim. İfal babının mazisi efaledir. Muzarisi yuf'iludur. Burada hareket dizilimi de çok önemlidir. Hareke ve hareket dizilimi çok önemlidir arkadaşlar. Bakınız artık muzarat harfinin harekesinin arkadaşlar damme olduğunu görmekteyiz. Ef'ale, yuf'ilu, ef'il. Maz, ef'il emirdir.
Muf'ilun ismi faildir. Muf'alun arkadaşlar ismi mef'uldür. İf'alun arkadaşlar burada nedir? Mastardır. Bu kalıpta bir fiil kelime görürsek bunun if'al babından mastar olduğunu ifade ederiz biz. Şimdi burada ben bir şey söyleyeceğim. Mezit fiillerin arkadaşlar mimli mastarı, ismi zamanı ve ismi mekanı o fiillerin aynı zamanda ismi mef'ul kalıplarıdır. Dolayısıyla bakın burada muf'alun, mufa'alun ve mufa'alun vezinleri aynı zamanda mimli mastar, ismi zaman ve ismi mekan kalıplarıdır. Ancak şunu söyleyelim. Mezit bablardan ismi mef'ulleri hepsinin kullanılır mı? Ya da Arap kullanmış mıdır? Bunu bilemiyoruz ama şunu söyleyelim. Eğer Araplar kullanmışsa biz de bunu kullanacağız. Yer yer buna denk geleceğiz anlamına gelir arkadaşlar. Ama kıyasi olarak böyledir. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi devam ediyoruz tef'il babımıza. İkinci babımız. Faale mazidir. Muzarisi yufailudur. Bunun emri ise faildir arkadaşlar. Fail. Bunun ismi faili mufailundur. İsmi mef'ulü mufa'alundur. Bunun mastarı ise tef'ilündür. Bakınız arkadaşlar. Muf'ilun ismi fail, muf'alun bakınız ismi mef'ul. Sadece burada aynın harekelerinde bir değişiklik oluyor. Ona dikkat edebilirsiniz. Mufailun bakın ismi fail, mufa'alun burada ismi mef'uldür. Ve yine ayının harekesi değişmiştir. Mufailun. Ha evet, buradan devam edelim. Mufaale babımız. Faale mazidir. Muzarisi yufailudur. Bunun emri faildir arkadaşlar. İsmi faili mufailundur. İsmi mef'ulü mufaalündür. Bakınız bunun mastarı ise mufaaletündür arkadaşlar. Bunlar örnekleri her birini kendi içerisinde incelerken zaten sık sık göreceğiz örneklerini. Evet, mufailün ve mufaalün. Bakın bir hareket değişikliği söz konusu. Emir kalıpları hepsinde değişti, muzari değişti, mazi değişti. Ama şunu söyleyelim. En çok karşımıza çıkan kalıplardır, bablardır. Sülasilerden sonra ifal tefil, mufaale. Arapçada böyle bir kullanımda söz konusudur. Evet, devam ediyoruz. Bunlar sülasi mezit rubai olarak isimlendirilir. Burada yazılmamış hayvan. Rubai mezit, sülasi mezit rubai olarak da konuşulur. Bu şekilde bir şey duyarsanız yine onun da ifal tef'il ve mufaale babı olduğunu söylemekte fayda var. Evet, geçiyoruz diğeri. Sülasi, iki harf ilaveli humasi bablar ki bunlar da sülasi mezit humasi olarak Genelde konuşulur arkadaşlar. Bunlar da sülasi bir fiile iki harf eklenmek suretiyle oluşturulmuş ya da oluşmuş olan bablardır. Onu da ifade edelim. Bu bablarımız yine infial, iftial, tefaül, tefaül ve if'ilal babıdır arkadaşlar. Şimdi yine burada babın isimleri infial, iftial, tefaül, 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 if'ilal yine babın mastarlarıdır arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Babın mastarı isim olarak bunlara isim olmuştur diyoruz. Evet, burada tabii dikkat çekeceğimiz hususlar var. Onları da yeri geldikçe ifade edeceğiz. İnfial babının devam edelim. Mazisi infaale şeklindedir. Hareket dizilimi itibariyle. Muzarisi yenfailudur. Bunun değerli arkadaşlar emri infaildir. Emri infaildir arkadaşlar. İsmi faili munfailundur. İsmi mef'ulü yoktur. Niye yoktur? Çünkü bu bir geçişli değildir arkadaşlar. Müteaddi olmadığı için diyoruz. Devam ediyoruz. Bunun yine mastarı da infial şeklinde gelmektedir. Gördüğünüz gibi. Evet, iftial babımız diğer bir babımız. İftiale mazidir. Yeftailu muzaridir arkadaşlar. İftail bunun emridir. Muftailun ismi arkadaşlar faildir. Muftaalun ismi mef'uldür. Gördüğünüz gibi ism fail ile ism mef'ul arasında bakın yine ufak bir hareket değişikliğinin olduğunu görmekteyiz. Diğer bir babımız tefaül babıdır. Bakınız tefaale mazidir. Yetefaalu muzaridir. Tefaal arkadaşlar emirdir. Gördüğünüz gibi. Mütefailun ismi faildir. Mütefaalun ismi mef'uldür. Tefaülün ise değerli arkadaşlar mastardır bu babımızın. Yani bu babda gelen bir fiilin mastarı tefaülün veznindeki hareket dizilimine ve harf hareket dizilimine sahip olacaktır diyoruz. Devam edelim. Tefaül babımız tefaale. Faale ya da mufaale babının başına bir ta getirmek suretiyle de elde edilmiş gibi ifade edilebilir arkadaşlar. Birbirine zaten yakındır gördüğünüz gibi. Bakın tefaale mazidir. Yetefaalu muzaridir. Tefaal arkadaşlar gördüğünüz gibi emirdir. Mütefailun ise bunun ismi failidir. Mütefaalun ise arkadaşlar ismi mef'ulüdür diyoruz. Ve tefaülün burada mastardır arkadaşlar. Diğer bir babımız if'alle veznidir.
İf'ilal babıdır. İf'alle vezni demeyelim, if'ilal babıdır. Bunun mazisi if'alledir. Muzarisi yef'allüdür arkadaşlar. Efendim emri if'alledir. Tabi burada bir idgam var. Harekeli sakin lam yan yana geldi. Bu şekilde bir şey oluştu. Onu kalıpta göreceğiz. Efendim mufaalun bunun ismi arkadaşlar nesidir? Failidir, isim failidir. Yine bu babımızın da nesi yoktur? Gördüğünüz gibi isim mef'ulü yoktur. Çünkü geçişli değildir. Yani müteaddi değildir. Efendim lazım bir baptır diyoruz. İf'ilal ise bunun nesidir? Mastarıdır. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar burada 3 babımız var. Burada kaç tane? 5 tane. 6 tane de efendim sülasilerde var. Bu bablar 6, 5, 11, efendim 3 daha 14 sıklıkla görebiliriz. Bu ifilal biraz az, biraz daha az görülür ama geliyoruz sülasiye mezit 3 harfli. Yani buna da sülasi mezit südasi diyoruz. Sülasi mezit südasi bablarımızda 4 tanedir ve bu babları daha az kullanılır. Diğerlerine tabii kıyasladığımızda daha az kullanılır anlamı çıkmaktadır. Bunlardan sıklıkla gördüğümüz babımız istifal babıdır. Onu söyleyelim. Ama onun öncesinde yine bu babların istifal, if'ilal, efendim, if'ivval arkadaşlar bir de if'ilal olduğunu ifade edelim. Ve yine bu babın mastarları bu babın ismi olmuştur arkadaşlar. Diğerlerinde olduğu gibi. İstefale mazidir. Yestafilu muzaridir. İstef'il emirdir. Mustaf'ilun arkadaşlar ismi faildir. Mustaf'alun ise ismi mef'uldür. İstif'alun mastardır. Kalıbı itibariyle. Geliyoruz İf'av'ale. İf'av'ale mazidir. Yef'av'ilu arkadaşlar muzaridir. İf'av'il bunun emridir bu babımızın. Muf'av'ilun bunun ismi failidir. Yine gördüğünüz gibi bu babımızın nesi yoktur? İsmi mef'ulü yoktur. İf'ilal ise bakın telaffuz da artık gittikçe zorlaşıyor. Kelimede harf sayısı arttıkça. İf'ilal de bu babımızın nesidir? Mastarıdır. Diğer bir babımız if'avvele. Diğer bir babımız if'ivval'dır arkadaşlar. Mazisi if'avvele, muzarisi yef'avvilu. Bunun emri if'avvildir.
Efendim ismi faili mufavvilundur, ismi mef'ulü mufavvelundur. Bakın ismi mef'ul ve ismi faili olan bablarda sadece bir hareket değişiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın ivvalde, efendim ivvalde aynı durum geçerli, istifalde aynı durum geçerlidir. Bakın buralarda da geçerlidir dikkat ettiyseniz. Dolayısıyla bu da öğrenilmesi noktasında bize kolaylık sağlamakta. Evet, devam ediyoruz. Bu diğer bir babımız. Şurada if'ivval ise bu babımızın mastarıdır diyoruz. Evet, diğer babımız if'ilaldir. İf'alle bu babımızın arkadaşlar nesidir? Mazisidir. Yef'allu bu babımızın muzarisidir. İf'alle bu babımızın efendim emridir. Emri hazırıdır. Ve muf'alun bu babın nesidir? İsmi failidir. Yine bu babımızda ismi mef'ul yoktur. İf'ilal ise bu babımızın mastarını teşkil etmektedir kalıp itibariyle. Şimdi sizin yapacağınız şey özellikle sülasi mezit rubailer ve sülasi mezit efendim humasi olan bu babları Arapça öğrenecekseniz, öğrenmeyi seviyorsanız kalıp itibariyle öğrenmeniz gerekir. Öğrenirken de her birine uygun bir tane fiil üzerinden de bu babların formasyonunu diyebiliriz de kalıbını zihninize yerleştirmeniz önem arz etmektedir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi geçiyoruz. Diğer bir konumuz var. Bu da güzel bir bilgidir. Mezit fiillerle ilgili bazı notlar söz konusu kitabımızda, ona da biz değinelim. Bu da bizim için önem arz etmekte. Birinci notumuz şöyle. İstediğimiz her bir fiili dilediğimiz baba göre mezit yapamayız. Bu önemli. Zira hangi fiilin hangi baba göre mezit olduğu tamamen semaidir. Yani Araplardan duyulduğu şekilde veyahut da Arapların kullandığı şekliyledir. Artık bunu biz zamanla öğreneceğiz, göreceğiz. İkincisi ise herhangi bir mezit babı aktarılan bir fiilin kazanacağı yeni anlamı öğrenmek için en güzel yol sözlüğe müracaat etmektir. Ki arkadaşlar şunu söyleyelim, sülasi bir fiil o belirtmiş olduğumuz bablardan bir tanesine aktarıldığında çoğunlukla diyelim anlamı değişir arkadaşlar. Anlamda bir değişme, bir gelişme, bir ilerleme olur diyebiliriz. Ama bu nasıl, ne şekildedir, bu anlam nedir? Biz bunu yine sözlükten öğreneceğiz. Ve dil öğrencilerinin, bu Arapça da olabilir, efendim İngilizce de olabilir, Farsça da olabilir ya da Fransızca olsun, fark etmiyor. Sözlük en önemli kaynaklardan bir tanesidir. Onu söyleyelim. Kelime öğrenme, kelimenin kullanımını, anlamını öğrenme noktasında sözlük olmazsa olmaz kaynaktır. Onu söyleyelim. Devam ediyorum. Diğer bir notumuz var. Yapılan bir çalışmaya göre Kur'an-ı Kerim'de yer alan sülasi mezit fiillerinin sayısı aşağıdaki gibidir. Bu Kur'an temelinde yapılmış bir çalışmadır. Bu aynı zamanda Arapça ile ilgili babların kullanımı noktasında bize bir öngörü de sağlamaktadır arkadaşlar. Mesela bir harf ilaveliler dediğimiz bizim sülasi mezit rubailer, ifal, tefil, mufaale. Kur'an-ı Kerim'de ifal babından 243 fiil, tefil babından 170 fiil ve mufaale babından 65 fiil bulunmaktadır babında. Kur'an-ı Kerim'de bulunmaktadır. Ve bu da Arapçada ifal, tefil, mufaale babının ne kadar sık kullanıldığını diğerleriyle kıyasladığımız zaman bize göstermektedir. İki harf ilafeli fiillerden bakın infial 15, iftial 98, tefaül 40, tefaül 40, tefaül 80, if'ilal arkadaşlar iki taneymiş. Bu da yine sülasi mezit arkadaşlar humasilerin ne kadar kullanıldığına dair hem Arapçada hem Kur'an-ı Kerim'de bize bilgi, Arapçada Kur'an-ı Kerim'de kullandığı dair bize bilgi sunmakta ve buradan Arapçada da ne kadar sık kullanıldığına kendi içerisinde dair bize bir kanaat sağlamakta diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Üç harf ilaveliler yani sülasi mezit arkadaşlar, bunlara biz südasi demiştik değil mi? Bakın unutmayınız. Yani südasiler. Bunlardan da istifal babından 71 tane fiilin efendim Kur'an-ı Kerim'de kullanıldığı bilgisi mevcuttur. Ve şunu söyleyelim hemen. Babların arkadaşlar fiillerin, o zaman şöyle bir yorumda bulunabiliriz. Fiillerin harf sayıları arttıkça kullanım sıklığı azalmakta. Bu ne demek? Bu şu demek. Sülasiler daha çok kullanılmakta. Ondan bir tık efendim Arapçada sülasi mezit rubailer kullanılmakta. Ondan biraz daha az olarak sülasi mezit efendim humasiler kullanılmakta. Ve ondan biraz daha az olarak da Arapçada yine fiil olarak düşünüldüğünde, bakıldığında sülasi mezit arkadaşlar südasiler yani altı harfli fiiller kullanılmakta. Ama mezit olarak tabii ki bunu ifade edebiliriz. Mesela rubai mücerretler vardır.
Ya da Arapçadan Arapçaya dışarıdan aktarılmış, özellikle günümüzde falan da bunu görmekteyiz. Fiiller vardır. Onlar da zaman zaman kullanılmaktadır diyoruz. Evet, dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde gördüğünüz gibi buradan Rubai mezitlerden başlayacağız. İf'al babıyla kitabımızın el verdiği ölçüde konumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dersimizi noktalamadan önce arkadaşlar kanalımıza da abone olup efendim videolarımızı da beğenirseniz kanalımızın daha da gelişmesine katkı sağlayacaksınız. Bu da önem arz etmektedir. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Tekrar hepinize başarılar diliyorum.